Federal hükümetin hazırladığı bir uygulama olan Korona Uyarı Uygulaması, enfeksiyon zincirlerini takip edebilmek ve COVID-19 virüsünün yayılmasını engellemeye yardımcı olmak için tasarlandı. Virüse sahip kişilerin kimlerle temasa geçtiğini araştırmak şimdiye kadar Sağlık Bakanlığı için oldukça zor bir süreçti. Ama artık bu durum sona eriyor. Çünkü korona uygulaması hazır. Peki nasıl çalışıyor? Uygulama ile akıllı telefonunuz Bluetooth aracılığıyla çevrenize bir kod gönderir. Aynı zamanda çevrenizdeki diğer kişilerden gelen Bluetooth sinyallerini alır. Telefonlarında korona uygulaması yüklü olan bu kişiler belirli bir süre yan yana kaldıkları takdirde akıllı telefonlar arasında bir kod alışverişi olur. Bu kodlar anonim kimlik numaralarıdır. Anonim bir sayı anahtarı kullanarak uygulama tarafından üretilen rastgele bir sayı serisi. Hiçbir isim, yer veya başka herhangi bir kişisel bilgi alışverişi yapılmaz. Ancak bu anonim kimlikler saatte birkaç kez değişir. Bu değişim de anonim kalmanızı garanti eder ve kimse kim ve nerede olduğunuzu öğrenemez. Peki uygulamanın düzgün çalışması için ne yapmanız gerekir? Bunu yapmak için risk belirleme işlevini etkinleştirmeniz gerekli ki kodlar değişebilsin. Ayrıca bildirimler işlevini de etkinleştirmeniz gerekir. Enfekte kişilerle temas kurduysanız ancak bu şekilde haberdar olabilirsiniz. Siz veya başkası korona pozitifse kişi test sonucuyla birlikte bir QR kodu alır. Bu bir cep telefonu kullanılarak taranır. Pozitif bir test sonucunun sisteme girmek isteğe bağlıdır. Bununla birlikte ne kadar çok kullanıcı korona pozitif olduğunu belirtirse enfeksiyon zincirini anlamak da o kadar kolay olacaktır. Uygulama korona pozitif durumunu kaydettikten sonra bu bilgi anonim bir sayı altında merkezi sunucuya gönderilir ve sonra bu anonim kod uygulaması aracılığıyla tüm cep telefonlarına gönderilir. Cep telefonunuzda son 14 gün içinde bu kişiyle bir araya gelip gelmediğinizi tespit eder. Eğer geldiyseniz uygulama size enfeksiyon riskinizin arttığını bildirir. Enfekte olan kişi anonim kalır. Sonra ne yapacağınıza ise siz karar verirsiniz. Ya bir hafta boyunca karantinaya girersiniz ve bu süre zarfında sağlık sigortası size hastalık parası öder veya bir korona testi yaptırırsınız. Ancak bu zorunlu değildir. Bu durumda ne yapmanız gerektiği hakkında aklınıza takılan herhangi bir konu varsa sağlık dairesini veya doktorunuzu arayın. Uygulamayı geliştirenler herkesin önceden bakıp inceleyebilmesi için uygulama kodunu önceden yayınladı. Bu şekilde amaç kişilerin uygulamaya daha fazla güven duyması ve şeffaflık yaratmak. Uygulamayı kullanmak isteğe bağlı. Uygulamayı indirdiyseniz veri alışverişinin sağlanması için bu özelliği etkinleştirmeniz gerekir. Uygulamayı kullansanız da kullanmasanız da şunu unutmayın. Kendinizi ve başkalarını enfeksiyondan korumak istiyorsanız insanlarla aranızdaki mesafeyi korumalı ve belirli yerlerde maske takmalısınız.